İyi kalpli bekçi köpeği. Çok soğuk bir kış günüymüş. Herkes uyuyormuş. Fakat köydeki evleri, ahırları, ahırları, kümesleri bekleyen sadık bekçi köpekleri uyumuyormuş. Böyle kış kıyamet bir gecede bir bekçi köpeği koku almış. Bu ne kokusu diye birden yerinden fırlamış. Kümese gidip bakmış ki hırsız bir tilki tavuğun ensesinden tutmuş. Bekçi köpek, yakaladım seni hırsız tilki demiş. Tam tilkiyi yakalarken tilkinin aklına bir kurnazlık gelmiş. Aman ne hırsızlığı, ben seni arıyordum, yanlış anladın, sana annenden haber getirdim demiş. Köpek, benim annem öleli çok oldu diye hırlamış. Dur dur lütfen, korkudan ne söyleyeceğimi şaşırdım. Kardeşin demek istemiştim demiş tilki. Köpek hemen kulaklarını dikmiş. Karşı köyde kardeşin seni bekliyor. Sahibi koyun kesmiş, gelsin kemiklerini yiyelim diyor. Ama bekçi köpeği tilkiye inanmamış. Tam pençelerine geçirecekken tilki doğruları söylemiş. Üç gündür ben ve yavrularım açız. Bu yüzden tavukları alacaktım. Yaşlandığım için yavrularıma bakamıyorum demiş. Tilkinin haline üzülen bekçi köpeği sahibinin evinden kemikli et parçalarını getirip tilkiye vermiş. Tilki gerçeğin yalandan daha etkili olduğunu düşünerek hızla çiftlikten uzaklaşmış. Zoltan Zelk. Kış Masalları. Çeviren Tarık Demirkan.
Hakan ve arkadaşlarının çevre sevgisi. Hakan erkenden kalkıp okul için hazırlanmış, kahvaltısını yapmış, annesini öperek okula gitmiş. Öğretmenleri onları bahçeye top oynamaya çıkarmış.
Bir süre sonra top okulun yanından geçen ırmağa düşmüş. Çocuklar ırmağa bakmışlar. Irmağın çok kirli olduğunu görmüşler. Öğretmenlerine haber vermişler. Öğretmenleriyle ırmağı izlemişler. Çocuklar ırmağın kenarındaki ölü balıkları görmüşler. Öğretmenleri onlara fabrika atıklarının ırmağa döküldüğünü ve balıkların zehirlenerek öldüğünü söylemiş. Sonra bütün okul toplanmış ve bu durum karşısında duyarsız kalmamak gerektiğini konuşmuşlar. Düşünüp taşınmış bir fikir üretmişler. Bir karar alarak valiliğe gidip suç duyurusunda bulunmuşlar. Valilik araştırma yapmış ve fabrika için ceza kesmiş. Bir zaman sonra Hakan her zamanki gibi erkenden kalkmış, kahvaltısını yapıp okula gitmiş. Tabii ki ırmağa bakmayı unutmamış. Artık ırmak kendi yüzünü bile görecek kadar pırıl pırılmış. Çok mutlu olmuş. Sınıfa girince olanları arkadaşlarına anlatmış. Öğretmenleri sınıfa elinde bir sürprizle girmiş. Herkese bu konuda duyarlı oldukları için çikolata dağıtmış. Eve gelince Hakan annesine ve babasına olanları anlatmış. Herkes mutlu olmuş. Gökçe Yıldırım.
En iyi buğday. Her yıl yapılan en iyi buğday yarışmasını yine aynı çiftçi kazanmış. Çiftçiye bu işin sırrını sormuş. Çiftçi, benim sırrım kendi buğday tohumlarımı komşularıma paylaşmakta yatıyor demiş. Elimizdeki kaliteli tohumları rakiplerimizi mi paylaşıyorsunuz? Ama neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuyorsunuz diye sorduğunda neden olmasın, bilmediğiniz bir şey var. Rüzgar olgunlaşmakta olan buğdaydan poleni alır ve tarladan tarlaya taşır. Bu nedenle komşuların kötü buğday yetiştirmesi demek benim ürünümün kalitesinin de düşük olması demektir. Eğer en iyi buğday yetiştirmek istiyorsam komşuların da iyi buğdaylar yetiştirmesine yardımcı olmam gerekir demiş ve eklemiş.
Sevgi ve paylaşmak en yakınımızdaki başlar. Sonra yayılarak devam eder. Kin, cimrilik, nefret kimsenin hoşlanacağı davranışlardan değildir. İşin sırrı bundadır.
Kertenkele. Evini yeniden dekore ettirmek isteyen Japon bunun için bir duvarı yıkar. Japon evlerinde genellikle bir tahta duvar arasında çukur bir boşluk bulunur. Duvarı yıkarken orada ayağına çivi battığı için sıkışmış bir kertenkele görür. Adam bunu gördüğünde kendini kötü hisseder. Aynı zamanda meraklanır da kertenkelenin ayağına çakılmış çiviyi görünce muhtemelen bu çivi on yıl önce ev yapılırken çakılmıştı. Nasıl olmuştu da kertenkele bu pozisyonda hiç kıpırdamadan on yıl boyunca yaşamayı başarmıştı? Karanlık bir duvar boşluğunda on yıldır hiç kıpırdamadan nasıl yaşadığını düşündü. Ayak çivilenmişti. Böylece çalışmayı bıraktı ve kertenkeleyi izlemeye başladı. Sonra nereden çıktığını fark edemediği başka bir kertenkele ağzında taşıdığı yemekle geldi. İnanılmaz gördüğü manzara karşısında adam sersemledi. Bu nasıl sevgi? Ayağına çivilenmiş kertenkele on yıldır diğer kertenkele tarafından beslenmekteydi. Bu iki kertenkele arasında sevgi anlatılmaz, aralarındaki bu sevgi yaptıklarıyla insanlara örnek olacak türdendi. Doktor Nuri Gökalp.
Antilop ile Kaplumbağa.
Günün birinde bir antilopun ayağı kaplumbağaya takılıp onu devirmiş. Kaplumbağa, "Nereye bastığına dikkat etsene hemşerim. O kadar hızlı koşuyorum ki önümdeki her şeyi göremem," demiş hızlı antilop kendini beğenmiş bir tavırla. "Hiç o kadar övünme kendinle. Eğer ben istersem senden çok daha hızlı koşarım," demiş kaplumbağa. "Buna inanmam," demiş antilop. "Peki üç gün sonra bu çayırda yarışalım. Kimin kazandığını o zaman görürüz," demiş kaplumbağa. Antilop yarışı kabul etmiş. Kaplumbağa hemen bütün tanıdıklarına üç gün sonra çayırdaki koşu yolu üzerine gelmelerini ve belli aralıklarla durmalarını rica etmiş. Antilop yanlarından geçerken de ona "Hızlı, daha hızlı koş, seni çoktan geçtim," diye seslenmelerini istemiş. Böylece antilopa bir ders vermek istemiş. Üç gün sonra antilop ve kaplumbağa çayırda buluşmuşlar. Yarış başlamış. Ama sadece antilop koşuyormuş. Kaplumbağa çimenlere uzanmış. Antilop tüm hızıyla koşarken yoluna sürekli bir kaplumbağa çıkıp bağırıyormuş. "Hızlı, daha hızlı koş, seni çoktan geçtim." Daha yarışın sonuna gelmeden antilop koşmaktan vazgeçmiş ve oradan kaçarak yarışmayı terk etmiş. Afrika Masalları.
Buzdolabında ağlayan havuçlar. Ayten Hanım beslenmeye çok dikkat eden bir ev hanımıymış. Ailesinin dengeli beslenmesi için her çeşit besin ögesinden yemekler yaparmış. Akşam olup da herkes eve toplanınca sofrayı güzelce hazırlar, bütün yemeklerden azar azar tabaklara koyarmış. Kızı Emel ise yemeğin havuçlarını, salatanın havuçlarını yemez, tabağın bir kenarına ayırırmış. Annesi Emel'i havuçları yemesi konusunda uyardıysa da Emel yememe konusunda ısrar edermiş. Dolayısıyla tabakta kalan havuçlar çöpe atılırmış. Bir akşam yemeğinden sonra babası Emel'den su getirmesini istemiş. Emel mutfağa su almaya gittiğinde buzdolabından ağlama sesi geldiğini duymuş. Buzdolabını açmış, bir de ne görsün? Buzdolabının kenarlarının, kenarında havuçlar içten içe gözyaşı döküyormuş. Emel çok şaşırmış. Hiç havuç ağlar mı diye düşünmüş. Havuçlar Emel'in bu düşüncesine hemen cevap vermişler. Havuçlardan biri,
Bizi neden sevmiyorsun? Biz senin sağlığını düşünüyoruz. Bol vitamin deposuyuz demiş. Havuçlardan en güzel ve uzun olanı göz sağlığına en iyi gelen sebzelerden biriyiz demiş. Bir diğeri ise midene, karaciğerlerine, bağırsaklarına, daha birçok organına iyi geliriz demiş. Oysa ben, oysa sen bizim çöpe gitmemize sebep oluyorsun diye devam etmiş. Emel bu söylenenlere çok şaşırmış. Bir o kadar da havuçları ağlamalarına üzülmüş. Annesi de hep aynı şeyi söylüyormuş. Fakat Emel havuçları ağlatabileceğini düşünmemiş. Emel hepsinden özür dilemiş ve bu kadar iyiliklerine karşı yaptıklarını çok büyük hata olduğunu anlamış. Artık havuçları yiyeceğine söz vermiş. Böylece havuçlar bir daha ağlamamış. Gökçe Yıldırım.
Leyleğin vedası. Hava iyice soğumaya, rüzgar sert esmeye başlamıştı. Leylek valizini hazırlamış, arkadaşlarıyla vedalaşmaya gidiyordu. Ne de olsa yaklaşık altı ay arkadaşlarından ayrı kalacaktı. Sonbahar geldiği için tüyleri onu ısıtamıyordu. O da sıcak ülkelere uçmak zorunda kalmıştı. İlk karşılaştığı ayı kardeşti. Onun da ufak bir telaşı vardı. Ayı kardeş, merhaba, seninle vedalaşalım, ben gidiyorum dedi leylek. Ben de yavaş yavaş hazırlanıyordum. Kışı geçirebileceğim bir mağara arıyorum dedi ayı kardeş. Leylek, ben sıcak ülkelerde, sen kış uykusundayken birbirimizi çok özleyeceğiz dedi ve vedalaştılar. Ağaçtan ağaca hızlıca giden sincapı gördü leylek. Anlaşılan o da, o da hazırlık yapıyordu. Merhaba sincap kardeş, seninle vedalaşalım dedi leylek. Sincap, merhaba leylek kardeş, ben de gitmek için topladığım palamutları hazırlıyordum dedi. İkisi de vedalaştıktan sonra leylek yoluna devam etti. Karıncalar toplu halde kışı geçirmek için toprağın altına yerleşmeye başlamıştı. Uzaktan onlara el sallayarak veda etti. Gökyüzünde turnalar, kırlangıçlar, pelikanlar ve daha bir sürü kuş da göç için hazırlanmışlardı.
Onlarla zaten vedalaşmıştı. Belki onlarla gittiği yerde karşılaşma şansı vardı. Bunun için mutluydu. Diğer arkadaşları leyleği bekliyordu. Daha fazla onları bekletmeden onların yanına gitmek için havalandı. Havalandıkça ormanın da yavaş yavaş kış uykusuna yatmak için yapraklarını döktüğünü gördü. Gökçe Yıldırım.
Salyangoz ve evi. Salyangozları bilir misiniz? Onlar da tıpkı kaplumbağalar gibi evlerini sırtlarında taşır. Bir zamanlar evini sırtında taşımaktan hoşlanmayan sevimli bir salyangoz yaşarmış. Üstelik evinin rengini de hiç beğenmezmiş. Bizim salyangoz kelebek ve uğur böceğini çok severmiş. Arada bir onlarla dertleşir, evini şikayet edermiş. Ah, keşke bir evimi sırtımda taşımak zorunda olmasaydım. Haydi taşıyorum bari, sizin elbiseleriniz gibi bol desenli ve renkli olsaydı, dermiş. Kelebek ve Uğur böceği bir gün salyangoza, sevimli arkadaşımız, hani evim renkli olsun diyorsun ya, biz onun bir çaresini bulduk. Ressam olan bir tırtıl var. Seni ona götürürsek evini rengarenk boyar demişler. Salyangoz buna çok sevinmiş. Ne, ne duruyoruz? Hemen gidelim demiş. Böylece düşmüşler yola. Tırtılın kapısını çalmışlar. Gelen misafirlerini dinleyen tırtıl boyalarını ve fırçasını alıp çalışmaya başlamış. Sonunda tırtıl salyangozun evini çok güzel desenlerle bezemiş. Salyangoz yeni görüntüsünü beğenmiş, beğenmesine ama yine de evinin sırtında olmasına çok üzülüyormuş. Dönüş yolunda üç arkadaş şiddetli bir yağmura yakalanmış. Kelebek ve Uğur böceği öyle ıslanmışlar ki sele kapılmaktan son anda kurtulmuşlar. Oysa salyangoz hemencecik evine girmiş. Yağmur dinip de evinden dışarı çıkınca arkadaşlarının perişan halini görüp üzülmüş. Sonra da kendi kendine şöyle düşünmüş. İyi ki saklanabileceğim bir evim var. Rengi olmasa da beni yağmurdan koruyor ya. Sevimli salyangoz bu olaydan sonra bir daha evini sırtında taşımaktan şikayetçi olmamış. Fable Hikayeler.
Koca Çınar ve Kaplumbağa. Bir varmış, bir yokmuş. Balta girmemiş bir ormanda asırlık bir çınar ağacı yaşarmış. Bu çınar ağacı ormanın en yaşlı, en büyük ağacıymış. Bir gün bir kaplumbağa çınar ağacının yanına sokularak, "Merhaba koca çınar" demiş. "Merhaba" demiş çınar ağacı. Kaplumbağayı şöyle bir süzmüş. "Sen de benim kadar yaşlı olmalısın" demiş. "Senden de yaşlıyım" demiş kaplumbağa. Şaşırmış çınar ağacı. Bu ormanda kendisinden daha yaşlı bir canlı olabileceği aklına gelmemiş şimdiye kadar. "Sana bir şey anlatacağım" demiş kaplumbağa. Meraklanmış çınar ağacı. "Dinliyorum, anlat haydi" demiş. Kaplumbağa, kaç yıl geçti bilmiyorum, bir çocuk çıka geldi. O zaman tek bir ağaç bile yoktu buralarda. Elinde bir fidan vardı. Dikiverdi bir güzel. Toprağa, sihirlidir bu fidan, onu bağrına basarsan sana bereket getirecek. Bir orman kurulacak senin üzerinde, dedi ve gitti çocuk. Fidanın büyümesini seyrettim gün be gün. Toprak bağrına bastı onu. Çabuk büyüdü fidan. Ağaç oldu. Çocuğun dediği çıktı. Buralar orman oldu. İşte çocuğun diktiği o fidan sensin koca çınar, demiş. Çok duygulanmış çınar ağacı. Ağlamaya başlamış sessiz sessiz. Toprağa bereket geldi senin sayende demiş kaplumbağa. Sen de çok değerlisin demiş kaplumbağaya çınar ağacı. Evini nasıl sırtında taşıdığın, nasıl alçak gönüllü ve cesur olduğun, hatta tavşanı koşuda nasıl alt ettiğin anlatılır hep diye eklemiş.
Böylece bir asırdır aynı ormanda yaşayan çınar ağacı ve kaplumbağa ancak yaşlılıklarında tanışabilmişler. Çok güzel bir dostluk başlamış aralarında. İkisi bir olup yaşadıkları sürece ormandaki her cana bilgi, güven ve sevgi aşılamışlar. Ergül Altan.